Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şehir yapıyoruz. Bu bizim ilk videomuz. Yanımızda Selim var.
Merhaba. Ben Selin.
Merhaba Selim. Gerçek adı zaten. Arkadaşlar bugün sizlerle İstanbul şehrini kuracağız. Şehrimiz iyi götür.
Köprüden başlayalım.
Köprü mü?
Hı hı.
Evlerden başlasak.
Tamam. Tamam. İlk önce yollardan başlayalım. Yol daha iyi.
Ha tamam, yollarla başlayalım. Dur ben de yerime. Neler aldın sen eline? Beyaz yün almışsın.
Black wool, beyaz yün, siyah yün, bir de stone slab.
Hayır sen İngilizce. Evet. Yanarı Işık mı?
Hı hı.
Ne?
Stone slab.
Ne ya? Tüh. Ne?
Nerede bu?
Ha. Evet arkadaşlar, kuruyoruz şimdi.
Sen de siyahları koy.
Ha siyahları koyayım, tamam. Ya siyah yünü şey yapmasın.
Bir tane değil, iki.
Ne?
Sen de siyahları böyle ikili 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 ikili.
Tamam. Tamam yaparım senin. Ya senin ya ben yapacağım.
Tamam.
Senin ben yap. Ya senin ikili çok kötü oldu.
Olsun.
Tamam. Bu arada like atmayı unutmayın. Şarjım bitiyor, özür dilerim.
Ah.
Ya senin şarjın kaç oldu?
Bilmiyorum.
Tamam. Benim şarjım. Arkadaşlar tekrar birlikteyiz. Yine şeydeydik. Neydi? Yol değil mi?
Yol.
Ha, tamam yol.
Ben Boğaziçi Köprüsü'ne giden yolu yapıyorum.
Ha tamam. Sen yap.
Allah.
İlk videomuz olduğu için yani heyecanlıyız.
Ben Minecraft uzmanıyım, tamam mı?
Ya uzmanısın, çok iyi uzmanısın. Zaten ikimiz de bir tane oynuyoruz. Her gün oynuyoruz bu Minecraft'ı. Diyor ki Minecraft uzmanıyım. Halkımız duyuyor. Şaka. Şimdi yolu bitirdim galiba. Yok. Geri kalan da varmış. Selin de oraları bitirdi diye düşünüyorum. Bitirdin mi Selin?
Yok.
Tamam. Başlayalım o zaman. İçine şey yapma dedim. Demek istedim.
Evet arkadaşlar. Yolu tamamlıyoruz.
Hep evet arkadaşlar demene gerek yok ha.
Tamam. Ya ben zaten öylesine. Şaka arkadaşlar. Size bunu duyuyorsunuz ama öyle şaka yapıyor Selin, değil mi? Yani dediğim için şuraya da şey Boğaziçi Köprüsü'ne gidişli yazalım.
Ben yapacağım. Sen dokunma. Elini bile çıkartma.
Tamam. İlk dakika şey kuzenim çağırmıştı. Geçen kuzenim çağırmıştı. O yüzden özür dileriz. Şimdi ne yapacağız? Dur, yolu ben tamamlayamamışım daha. Senin ben yolu tamamlıyorum. Tamam mı?
Hı hı.
Çabuk çabuk. Şu ilk önce şu çubukları koyayım.
Yanlış oldu.
Efendim?
Yanlış oldu.
Ne?
Yok.
Yol yanlış mı oldu?
Hı hı.
Sen düzeltirsin. Daha şey yaparız. Selin.
Hı.
Bir şey söyleyeceğim kulağına.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, 2 dakika Selin'le bir şey konuştuk değil mi Selin? Burası ne yazıyor? Fatih İçi Köprüsü değil mi? Of, boynum ağrıdı ya. Öf. Zaten çok da uğraşacağız bunun için değil mi Selin?
Ya.
Ne oldu? Değil mi Selin?
Tamam.
Aklına bir şey gelmiştir bunun yine. Dur bakayım. Şimdi ne yapacağım ben?
Aa, neydi orada?
Ne?
Unuttum bir dakika. He. Ya. Bu kadar ya. Dur lan, ben daha yapmadım. Olabilir.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdilik videoyu durduruyorum.
Evet.
2 dakika sonra tekrar buluşacağız. Evet arkadaşlar, video devam ediyoruz. 2 dakika bir şey olmuştu. Onun için değil mi Selin?
Yes.
Şuraya kaplayalım. Selin doğru gidiyorum değil mi?
Yes.
Tamam. Aferin. Şimdi ne yapacağız?
Aa, doğru.
Uyuyalım. Oh, sen mi yaptın burayı?
Yatak koydun mu?
Ne?
Oha, 4 dakikası
Sen koy işte. Ne? Efendim? Bir şey dedin az önce.
4 dakikası kalmış.
Şarjın?
4.
Hı, tamam.
Ay 6 pardon.
Ya okey.
Seninki?
Ne?
Senin şarjın kaç?
5. Selin, buraya ben yapamam. Çok zor.
Nah.
Ne?
Nah.
Nah ne ya? Nah ne? Ya kim artist?
Videodayız.
Evet arkadaşlar, o şey yapmayı ben...
Abi. Bir sesler duydum o yüzden de.
2 dakika kuzenimle 2 dakika bir şey konuştuk. Ama bu sefer küçük kuzenimle konuştuk. Değil mi Selin?
Semih Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü yaptıktan sonra videoyu sonlandıralım. İkinci bölümü yaparız. Benimki 5 kaldı, ver. Doldur, durdur videoyu. Videoyu durdur.
Evet arkadaşlar, videoyu durduruyoruz. Evet arkadaşlar, videoyu sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için çok, çok, çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.
İzleye basacaksın.
İzle yok ki burada.